Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allah'ın izniyle Şerhul Muğni kitabın otuz altıncı dersini işleyeceğiz. Kavluhu musannifin sözü vel mef'ulu lehu mef'ule lehu ey ve derbul hamisu beşinci kısım el mef'ulu lehu mef'ule lehu'dur. Mef'uller biz demiştik beş kısımdır. İşte mef'ule mutlak, mef'ule bihi, mef'ule fihi, mef'ule ma'ahu, bir de ne var? Mef'ule lehu var. Yani bunu okuyarak mef'ulleri ne yapıyoruz? Bitiriyoruz inşallah. Nahvu darabtuhu te'diben lehu gibi. Yani darabtuhu onu vurdum. Niye ona vurdum? Te'diben lehu onun edeplenmesi için ona ne yaptım? Vurdum. Bak darab fiili madi. Tu mahallen merfu rafu bideme fail. Hu mahallen mensup nesbul fetha mef'ul bi olur darab için. Tediben lafzan mensup nesbu bil fetha mef'ul lehu oluyor darab için. Lehu ise lam harfi cerhu mahallen mecrur cerre bil kesre car mecrur mutalık oluyor tedibene mecrur tek başına mahalle mensup nesbul fetha mef'ul bi gayri sarih oluyor tedibene. Şimdi bak mef'ul mutlak da mastardır. Mef'ul lehu da mastardır. Ama mef'ul mutlak olduğunda kendi fiilin e, fiiline ne oluyor? Mef'ul e, mutlak e, oluyor ama mef'ul lehu değil. Yani bak derab e, başka bir fiil, tediben ise başka bir fiilin neyidir? Mastarıdır. Mef'ul lehu kısacası e, nasıl bulabiliriz? Niçin sorusunu sorduğumuzda, yani yükleme fiile niçin sorusunu sorduğumuzda cevabında aldığımız isim ne oluyor? Mef'ule lehu oluyor. Mesela onu vurdum. Niçin onu vurdum? Bak niçin? Tediben lehu. Onun edeplenmesi için. Bak niçin sorusunun cevabında tediben geldiği için tediben oluyor, mef'ule lehu oluyor. Yani bu şekilde daha basit bir şekilde ne yapabiliriz? Mef'ule lehu'yu bulabiliriz. Ey littedibi. Bak burada e, ey bize işaret etti ki aslında ne var? Orada harf-i cer var. Harf-i cer ne yapılmış? Hasfedilmiş. Yani te'diben diyoruz. Yani aslında ne demek? Littedibi. Edeplenmesi için. Zaten o için. Yani oradaki o lamın anlamı olan o için anlamı orada ne yapılıyor? Veriliyor. Ey littedibi edeplenmesi için onu vurdu. Ve huve o ey el mef'ulu lehu mef'ulu lehu huve ey işaret etti ki huve nereye dönüyor? Mef'ulu lehu dönüyor. Mef'ulu lehu nedir? Diyor kullu ma her isimdir ki kana olmuş illeten illet olmuş. Ey sebeben sebep olmuş. Lil fiili fiile sebep olmuş. Fi zihni zihinde. Yani diyor her, her isim ki ya da burada kullu ma her şey ki E, ne olmuş? E, kâne illeten e, lil fi'li fi zihni, yani zihinde he, fiile illet sebep olan her şeye ne denilir? Mef'uli lehu denilir. Demek ki mef'uli lehu olabilmesi için e, zihinde fiile ne olması gerekir? İllet olması gerekir. Sebep olması gerekir. Bak fi zihni dedi, zihinde. Demek ki hariçte e, öyle değil. Örneğin derabtuhu tediben lehu. Şimdi onu vurdum. Niye? Niçin onu vuruyorum? Edeplenmesi için. Örneğin adam e, diyelim ki e, o vurmasının sebebi nedir? Zihinde bunu tasavvur ediyor. Diyor ki ben eğer onu vurursam o ne olacak? Edeplenecek. Bak asıl gayesi nedir? Edeplenmesi için bu vurma eylemini ne yapıyor? Gerçekleştiriyor. Bu buradaki tediben zihnen o vurmaya ne oldu? Sebep oldu, illet oldu. Hariçte ise hariçte ise a, o vurma o vurma gerçekleştiğinde artık ondan ne gerçek ne oluyor? Ee, edeplenme oluyor. Bak zihinde edeplenme vurmaya sebeptir ama hariçte e, nedir? Kim kimden dolayı oluyor? Çünkü o vurmadan sonra edeplenme oluyor. Demek ki vurma tediben oluyor, sebep oluyor hariçte. Ama zihinde ise e, tedip dereptuya ne oluyor? O vurmaya sebep oluyor. Yani kısacası zihinde fiile sebep olan, illet olan her şeye, yani aslında her isme ne oluyor? Mef'ul lehu oluyor. Kel misalil mezkuri zikredilen örnek e, gibi, yani oradaki zaten derabtu tediben lehu'yu açıkladık. Ve nahvu, orada vav da ekleyelim. Ve nahvu bir de bunun gibi ci'tuke ikramen leke, ci'tuke sana geldim, ikramen leke, niye sana geldim? İkramen leke, sana ikram etmek için ne yaptım? Geldim. Ey lil ikrami leke, sana ikram etmek için sana geldim. Bak c fiil madi tu mahallen merfu, raf'u bidemme fail, kaf mahallen mensup, nesbu bil fetha, ne oluyor? Mef'ul bih oluyor c için. İkramen lafzan mensup, nesbu bil fetha, mef'ul lehu oluyor c için. Leke ise lam harfi cer kaf mahallen mecrur cer ise car mecrur mutallık oluyor ikramena. Mecrur tek başına da mahallen mensup nesbul fetha mef'ul bihi gayri sarih oluyor ikramen için. Bazı zihinde ikram gelmeye nedir? İllettir ama hariçte ise o gitme ne içindir? Neye illet olmuş? Neye sebep olmuş hariçte? İkrama.
Ve ci'tuke sana geldim simenen, şişmanlamak için sana geldim. Yani sana geldim beni besle, şişmanlayayım yani bu e, ifade ediliyor. İşte vav, vav atfe ci fiil madi tu ma'le merfu demi fail. E, kaf ma'le mensub nasbul fetha mef'ulü bi oluyor. Simenin de lafzan mensub nasbul fetha mef'ulü leh oluyor. Ci için. Bak simenen o ne oluyor? Zihinde ci'teye gelmeye illettir. Ama karıştıysa o gelme neye olmuş? O gelmeden dolayı ne olmuş? Şişmanlama olmuş. Ona ne oluyor? Sebep oluyor. Ey lisimeni. Yani yağlanmak için, şişmanlanmak için sana ne yaptım? Geldi. Mef'uller ne oldu? Bitti. Zaten biz demiştik ki mansubatlar bir asıl var, bir de ona asla benzeyen var. Asıl demiştik neydi? Mef'ul, e, mef'uldu. O mef'ullerin beş kısmı da içine giriyordu. Onları ne yaptık? Anlattık. Şimdi nereye geçtik? Artık o asla benzeyene ne yaptık? Geçtik. Kavlu musannifin sözü. Vel mulhaku bihi, ona benzeyen seb'atu edrubun yedi kısımdır. Ey vellezî ulhika bil asli, asla benzetilenler. E şimdi vel mulhaku diyoruz ya, burada bundan dolayı ulhika diye okuyacağız. Çünkü mulhaku ismi mef'uldür. İsmi mef'ulde de bine meçhul oluyor. Yani vellezî, bir de vellezî diyor ya, oradaki onun ne yapılmış? El takısını e, ne yapmış? Sılla olarak ne yapmış? Çünkü müştaklardaki yani ismi fail ismi mef'uldeki e, elif lam ne oluyor? Elif lam'e mevsul oluyor. Burada da onu ifade ediyor. Vellezî ulhika bil asli ey bil mef'uli. Aslında maksat mef'uldür. Ey şubbiha bihi. Bu ey de ne yaptı? İşte ulhikanın şubbiha manasında olduğunu ne yapıyor? İfade ediyor. İşte şubbiha bihi o asla yani mef'ule benzetilenler de seb'atu adrubun kaç tanedir? Yedi kısımdır. Yedi çeşittir. Kavlu musannifin sözü el halu sözü. Demek ki birincisi nedir? Haldir. Ey ve ey ed-darbul evvelu minel mulhaqi bil asli, asla benzetilenlerden birinci kısım el halu haldir. Şimdi halin tarifi falan verilecek. Kısacası yükleme sorduğumuzda yani fiile nasıl sorusunu sorduğumuzda cevabında gelen isim ne oluyor? Hal oluyor. Bunu burada ne yapalım? Ee, bilelim. Yani nasıl sorusunu fiile sorduğumuzda cevabında aldığımız isim e, ne olacak? Hal olacak. Bir de hal genellikle ne oluyor? Ee, yani hal e, şey olarak geliyor. Müştak olarak yani ismi fail ismi mef'ul olarak ne yapar? Gelir. Ee, açık bir marife ise ondan sonra bir e, cümle gelmişse, zarf gelmişse ona ne olur? Yine hal olur. Tam bir e, marife değilse ondan sonra gelen cümle ve zarf, e, car mecrur bunlar ne olur? Hal da yapılabilir. E, aynı şekilde sıfat da yapılabilir. Tabii ki de bunları zaten zuruf e, kitabında ne yapmıştık? İşlemiştik. E, orada da ne yapmıştık? Anlatmıştık. Yani o nasıl sorusuna dikkat edelim. Yani nasıl sorusunu yükleme sorduğumuzda cevabında aldı, alacağımız isim ne olur terkipte? Hal olur.
Ve hiye o hal müşabehetun lil mef'uli mef'ule benzeyendir. Peki hangi hangi yönden mef'ule benzemiş? Min haythu bu cihetten inne kulle haysudan sonra inne okunuyor. İnne kulle vahidin minhuma onlardan her birisi, yani o mef'ul ve haldan her birisi fadletun fadladır. Yani fazladır. Vakıatun vakı olmuş ba'de kelamin tam min tam bir kelamdan sonra fazla olarak vakı olmuş. Mesela tam kelam nedir? Fiil fail gelmişse kelam ne olur? Tam olur. Ondan sonra gelenler fadlat denilir. E mef'ul de ondan sonra geliyor. Çünkü zaten kelam fiil failden tamamlanıyor. E, tam oluyor yani. Kelam oluyor. Ondan sonra mef'ul de gelirse fadlat olur. Hal de gelse yine ne olur? Fadlat olur. İşte bu yönden e, mef'ul gibi olduğu için ne olmuş? O da mensup olmuş. Diyoruz ya bir şey bir şeye benzedi mi ondan bir şeyler alır. Bu da ne yapmış? Nesbi almış. Kavlu muzannın sözü ve hiye o ey el halu hal. Ey işaret etti ki hiye hala dönüyor. Bir de hiye damiri şey yapılıyor. Demek ki hal nedir? Muannestir. Muannes damiri ne yapıyor? Ee, onun için getiriliyor. Muannesi semai tabii ki de. Ee, diyor ve hiye o ey yani el halu hal beyanu heyetil faili evil mef'uli bi failin durumunu ya da mef'uli bihinin durumunu ne yapar? Açıklar. Yani beyanu heyetil faili failin durumunu açıklamasıdır. Evil mef'uli bi ya da mef'uli bihinin. Yani demek ki hal geldiğinde ya faile gelir ya mef'uli bihe gelir. Çünkü onun durumunu ne yapıyor? Açıklıyor. Nahu darabtu zeyden kaimen darabtu vurdum. Zeyden zeyde vurdum. E, kaimen ayaktayken. Şimdi darab fiil madi tu ma'le merfu rafu bideme fail. Zeyden lafza mensup nasbul fetha mef'uli bi oluyor. Kaimen de lafza mensup nasbul fetha hal oluyor tuya. Eğer tuya hal yaparsak darabtu zeyden zeydi vurdum. Zeydi nasıl vurdum? Kaimen. Ayaktayken zeydi vurdum. E, ya da kaimen zeyde mef'uli bi yapabiliriz. Anlam da bu şekilde olur. Ben Zeyd'i vurdum. Zeyd nasıldı? İşte Zeyd ayaktayken onu ne yaptım? Vurdum. Kavluhu kaimen sözü yahtemilu ihtimal veriyor en yekune halen minel faili failden hal olması ihtimali var. Yani faile hal olma failden hal olması ihtimali veriyor. Ve o failde etta'u fi darabtu'daki ta'dır. Bir de ve yahtemilu ihtimal veriyor en yekun olması halen hal olması minel mef'uli bihi. Mef'uli bi'den hal olması ihtimal veriyor. Ve hu da kavluhu Zeyd'den sözüdür. Ee, yani ne yapılabilir? Kaimen Zeyd'e de hal yapılabilir. Tuya da ne yapılabilir? Hal yapılabilir. Kavluhum sınıfın sözü ve hakkuha o halin hakkı etenkiru nekreliktir. Ey ve hakkul hali halin hakkı etenkiru nekreliktir. Yani hal nekre olarak gelir. Marife olarak ne yapmaz? Gelmez.
E, niye peki onun hakkı nekire, nekiredir? لِأَنَّهَا hükmün. O bir hükümdür yani. Vel hükmü hüküm de la yelzemu en yekune marifete. Marife olması gerekmiyor. Yani bir şey hükümse onun bilinmesi ne yoktur? Gerek yoktur. E, bundan dolayı hak olan da zaten nedir? Nekirelik de o da nekire oldu. Zaten diyor vel aslu asıl olan huve nekiretu nekiredir. Bin nisbeti ile marifeti marifeye göre asıl olan hak olan kimdir? Nekiredir. Yani nekire asıldır. Fark kim oluyor? Marife oluyor. Şimdi bir e, isim e, ne olursa ya da bir kelime diyelim. Eğer neyse yani bir isim bir isim çünkü marife ismin özelliklerindendir. Bir isim eğer marife olursa denilir ki bu isim niye marifedir? Örneğin e, diyelim ki Zeyd e, marifedir ya, diyoruz ki marifedir. Karşıdaki sorar niye marifedir? İşte alemiyetten ötürü diyoruz. Ya da derabtudaki tu marifedir. Niçin marifedir karşıdaki sorar? İşte damir olduğu için. Ama bir isim nekiredir. Örneğin raculun dediğimizde bu nekiredir. Ee, karşıdaki ne yapamaz diyemez. Bu isim niye nekiredir? Çünkü hak olan zaten nekiredir. Ve hakku zilhali, zilhalın hakkı, ey sahibli hali, hal sahibinin hakkı, et-tarifu tariftir. Yani marife olması gerekir. Niye peki? Lennehu mahkumun aleyh. Çünkü zilhal, hal sahibi mahkumu aleyhdir. Üzerinde hükmedilendir. Ve hakkul mahkumi aleyh, üzerine hükmedilenin hakkı da en yekune marifeten, marife olmasıdır. Yani çünkü insan bir şeyi bilmeden onun hakkında ne yapamaz? Haber veremez. Yani bilecek ki ondan sonra ne yapsın? Haber versin. İşte mahkum aleyh üzerine hükmedildiği için onun hakkında ne olması gerekir? Marife olması gerekir. Niye? Lennel hükmü ale şey, bir şeyin üzerine hükmetmek la yekunu olmaz illa ba'de marifeti, onu tanıdıktan sonra, bildikten sonra ne yapılır? Üzerinde hüküm verilir. Kavlu musannifin sözü fein tekaddemet ey fein şe tekaddemetil halu ala zilhali, hal zilhalın üzerine öne alınırsa, yani önce hal gelirse sonra zilhal gelirse, normalde nedir? Önce zilhal sonra haldır. İşte diyor hal zilhaldan önce gelirse caiz caizdir. Tenkiru zilhali, zilhalın nekire olması caizdir. Yani nekire olarak gelebilir. Nehu caeni rakiben raculun gibi, caeni bana geldi, rakiben binici olarak, raculun adam. Şimdi cafeli madi nuni vikaye mahalle mensun nasbul fetha mef'ulü bi oluyor. Rakiben lafzı mensun nasbul fetha hal oluyor raculuna. Raculun da lafzı merfu rafu bidemme e, fail oluyor caeye. Bak ne yapmış? Burada e, zilhalimiz kimdir? Raculundur, nekiredir. E, rakiben de ona haldır ve hal ondan önce ne yapmış? Gelmiş. Fekavlu rakiben halu min kavli raculun sözünden haldır. Yani raculun i'rabı mehkeye göre raculun okuruz. Şu anki i'raba göre min kavli raculun de okuyabiliriz. Ve huve failu cani, o canın failidir. Felemma ne zaman ki tekaddeme kavlu rakiben sözü ala kavli raculin ya da raculun i'rabı mehkeye göre raculun sözü üzerine, yani raculun üzerine öne alındığında, ondan önce geldiğinde Caze caizdir. Tenkir raculun, raculun nekirenmesi nedir? Caizdir. Yani nekire olarak bir nekireye hal ne olarak e, hal ne yapabilir? Gelebilir. Normalde nekire e, yani hal nekireye ne yapmaz? E, hal olarak gelmez. Marifeye gelir. Ama eğer e, neyse ondan önce gelmişse bu şekilde ise işte cani rakiben raculun tarzında ise e, nekireye ne gelebilir? Hal gelebilir. Caizdir. Niye peki caizdir? Li'adem iltibasil hali bir sıfatı. Halin sıfatla iltibası olmadığı için, karışıklığı olmadığı için. Yani orada düşünülmüyor. İşte e, nedir? E, rakiben raculuna sıfattır. Çünkü ondan önce gelmiş. Sıfat mevsufundan önce gelmez. Ve emma izâ lem tetekaddemil halu ala zil hali diyor, hal zilhalden önce gelmezse lem yecuz tenkiru zilhali, zilhalin nekirenmesi caiz değildir. Yani caani raculun rakiben diyemeyiz. Bu caiz değildir. Fela yecuzu caani raculun rakiben denilmesi caiz değildir. Niye? Li iltibasil hali bis sıfatı, halin sıfatla iltibası olduğundan dolayı, yani hal sıfatla karışacağından dolayı bunun denilmesi caiz değildir. Tabii ki de nerede aslında cani raculun rakiben dediğimizde bir karışıklık yok. Niye? Çünkü sıfat olsaydı raculun rakibun olurdu. Sıfat mevsufuna tabidir ama burada rakiben diye okumuşuz. Burada aslında bir karışıklık yok. İşte diyor hal sıfata karışacak. Nerede? Fi misli kavlike ra'aytu raculen rakiben sözün gibilerinde. Bak ra'aytu raculen rakiben dediğimizde acaba rakiben hal midir? Sıfat mıdır? Bu karışıklık olacak. E bu karışıklık olduğu için burada ne değildir? Caiz değildir. Bunda caiz olmadığı için geri kalanlarda ne yapılmadı? Caiz kılınmadı. Diyor ki felemana zaman ki lem yecuz fi misli hâzâ terkibi, bu terkip gibilerinde caiz olmadı. Yani halin zilhalden önce gelmesi lil iltibası, iltibastan dolayı e, bu örneklerde yani bu e, terkip e, gibilerinde caiz olmadı. Lem yecuz fi kavlike cani racun rakiben e, sözünün gibilerinde de caiz olmadı. Niye? Dardan lil babi, konu bir olsun diye, farklı konular olmasın diye, konu bir olsun diye hepsinde de artık ne denildi? E, ne, ne denildi? Hal zilhalden önce gelirse zilhal nekre olması caizdir. Ama takdim yoksa, ondan önce gelmese ne değildir? Caiz değildir. Dersimizi burada bitiriyoruz. Allah'a emanet olun.